Merhabalar efendim, muazzam bir video. Artık bunun üstüne yok. Yılın en çok beklediğim zamanlarından bir tanesi geliyor efendim. Venüs aşk, ilişki, sevgi gezegeni tahtına geçecek. Çok da güzel bir enerjiyle. Hemen tarihi böyle en net açılarına kadar size <laughs> geldim. 6 Haziran 4 Temmuz arası. Şimdi ben burçları yazarken özellikle yılın ilk şeye bakarım. Venüs ne zaman boğaya geçiyor, ne zaman teraziye geçiyor. Çünkü hani estetiktir, güzelliktir, inanın evliliktir. Hani Venüs boğadayken bir başka oluyor kendi enerjisi. Düşünsenize aşk ilişkide güven dönemi yani. Hani nerede <laughs> uzun zamandır beklediğimiz bir dönem. O yüzden öncelikle bunun heyecanıyla videomuzu açıyorum. Şimdi biraz konuşacağım. Bazen böyle pıt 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 hızlı konuşmaya çalışıyorum. Ben çok sıkılmayın diye hızlı tüketmeye başlıyoruz ya artık hayatı. Ama şimdi net konuşuyorum yavaş yavaş. Şimdi bu Venüs Boğa ne demek? Biraz sohbet edelim sizinle. Şimdi bir kere Boğa teması ile Venüs'ün teması, Boğa burcunun teması çok okey. Birbirlerinin o kadar güzel bir temasları var ki ikisi de güvenden, yani sevgide insan güven aramaz mı? Sevgide güven, sadakat, böyle maddi manevi bir konfor, karşımızdaki insanı böyle tatmin etme ve orada onu o fiziksel dünya ile ruhsal dünya, hani böyle güzelliktir, işte çiçektir, biraz da o yüzden size giyindim. Çiçekli böcekli şeyler hani bizim ilgimizi çeker Venüs Boğa'dayken. Güzel oluruz, kendimizi güzel hissederiz ki zaten buradaki en güzel güzellik ne biliyor musunuz? Güvende hissetmek. Yani kendimize de güvenmek aynı zamanda ve güzel bir konfor alanı oluşturmak. Aşkta da bunların hepsi karşımıza gelecek. Ve yine sevgiyi birbirimize sevdiğimizi gösterebileceğiz. Daha uzun vadeli ilişki düşüneceğiz. Yani bu insan bize hani güzel gelsin, güzel yapsın, hani benimle bir yola çıkabilsin ya da hani çıkıp çıkmaması önemli değilse bile bizim hani lay lay lom gündelik şeylerde çok bezimiz olmayacak. Tabii burası bu Venüs'ün gölgesi, yani bu boğanın gölgesi akrep. Şimdi ben bunları anlatırken siz ilişkilerinizin içinde 6 Haziran 4 Temmuz arasındaki bazı tarihlerde vereceğim. Ya Sema Hanım ne alaka falan diyebilirsiniz. Şöyle olur o zaman da cinselliği, tutkuyu da unutmayın, olur mu? Yani çünkü ilişkilerde o bir kırılma yaşatır size, bir çekim, bir tetikleme güzel bir şekilde yaşatır. Bunu da gözümüzden kaçırmayalım ki bu da aklımızda olsun. Hani gölgesine gitmeyelim. Burada zaten bu dönemde hani ben bunları bekliyoruz ama olmadı. Hayatınızdan direkt silin yani. Gerçekten bir yalan, bir küçük şey, mesela kuşkularınız varsa, güven vermiyorsa falan direkt gidin. Çünkü burada kurulan temeller, hani Venüs Boğa'da tanışmalar, güzel bir zemin üzerine oturan ilişkiler çok güzel olur. Bu dönem yine fiziksel görüntümüzde değişiklik yapmak için çok olumlu. Sıkılmayız, daha rahat olur. Ben de inşallah saç rengimi, yani şimdi biraz oturdu ama Venüs Boğa'da oturtacağım. Çok şükür diyerek <laughs> niyet ederek gidiyorum. Şimdi Venüs'ün bu döneminde dediğim gibi evlilik güzel, ilişki güzel, para güzel, alışverişler güzel, yatırımlar güzel. Hani özellikle toprak yatırımınız, arsa gibi bir şeyler almak istiyorsak çok mükemmel değerlendirebiliriz. Burada 9 Haziran ve 26 Haziran'a bir tık dikkat edelim. 9 Haziran'da Plüton'la zor bir açısı var. 26 Haziran'da da Mars'la. Fakat 29 Haziran'da bir o kadar kadersel bir etki var. Yani onun dışındaki tarihler yine okey ama tabii bunun bir öncesi sonrası 2-3 günü düşünün. Yani 7, 8, 9, 10 Haziran diyelim biz. Hani 24, 25, 26 Haziran diyelim. Ki 29 Haziran'da Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümüyle çok güzel bir açısı var. Artık hani evlenir misiniz? Güneşte yengeçte olacak. Ev mi kurarsınız? Çok böyle uzun güzel soluklu bir ilişkiye mi geçersiniz? Çok çok güzel olacak efendim. Gelelim hani burçları hangi temel konularda etkileyecek? Bir de şeyim biraz özet geçmeyi seviyorum ben yani böyle kendim de birisini dinlerken hani belki bildiğim için bilemiyorum. Hızlı hızlı olsun ne söyleyecek diyor. Önce şanslı burçlar. Tabii ki de boğalar aşkta. Sonrasında oğlaklar, akrepler ve başaklar. Bunlar çok şanslılar. Özellikle başaklara gittikleri yolculuklardan birileri hayatına gelebilir. Boğaların yani zaten hani oldukları yerde enerjileri, ışıkları olacak. Akreplerin böyle bir tanıştırma, bir referansla hani arkadaşım tanıştırdı, arkadaşımın düğününe gittim, tanıştım. Daha böyle bir ortamda tanışma enerjileri yüksek. Oğlakların zaten her alanda özellikle bekar, yani evlenip boşandıysanız hani çocuğun okulunda, çocuğun gösterisindeki okullar tatil ama yine de çocukların oyun alanında <laughs> varsa hani yoksa hobilerinizi gerçekleştirdiğiniz alanlarda hayatınıza birileri gelebilir. Şimdi en son Instagram postumun altına yazmış bir danışanım. Ben şimdi evliyim, ne yapacağım? Şimdi evlilerde de böyle şöyle bir şey var. Hani gidin eşinizi boşayın diye bir şey yok ama şöyle bir şey yapabilirsiniz. Aşk tazeleyin. Hani bu dönemlerde mesela daha güzel bir hobinizi partnerinizle yapmaya çalışın. İşte çocuklarınızla vakit geçirin. Hani yine sadece bu evrendeki aşk sadece kadın erkek ilişkisinden değil. Yaratıcıya duyduğumuz aşk var. Kendimizi beslediğimiz aşk var. Bir şeyi tutkuyla kendimiz için yapmak var ki Özellikle bu seramik kursu falan düşünüyorsanız, bir hobinizi işe dönüştürmek istiyorsanız, bir merakınız varsa yine Venüs Boğa'da bize hizmet eder genel olarak. Şimdi burada dikkat etmesi gereken burçlar biraz ikizler, biraz yay. Şöyle çünkü ikizler ve yaylar bunu para olarak alacak. Hani enerji olarak alacak, paraya dönüştürme olarak alacak. Hatta ikizler böyle kendi gölgeleriyle erteledikleri konularla ya da ilişkilerdeki problemleriyle yüzleşecekler. Aslında belki böyle hep aynı temada adamları falan çekebilir ikizler bu dönemde, kadınları ya da hani olur ya, bu adam bu kadın bana neden geldi, onu yaşayabilirler. Koçlar daha çok para kazanacak, koç terazi. Hani gelirlerini arttırmaya yönelecekler. Biraz böyle belki kendi fiziksel görüntüleri için para, kredi kullanabilirler. <laughs> Artık estetikler öyle biliyorsunuz. Hani bir yatırımı karlı dönüştürebilirler. Partnerleriyle iş yapıyorlarsa ikizler ve koçlar ve teraziler iyi olur. Yaylara çok az söyledim. Yaylar biraz sağlık konularıyla ilgilenecekler. Kilo almasınlar, diyetlerine dikkat etsinler, kendilerine iyi baksınlar. Aslanlar, yengeç ve oğlakları söyleyelim. Yengeçler bir kere çok ışıl ışıllar. Yani girdikleri ortamlarda bu sefer anaç tavırları ya da şefkat göstermeleri destek sağlayacak. İnsanların duygularına hitap etmeleri onlara fırsat sağlayacak. Kalabalık gruplarda, organizasyonlarda bol bol yer alsınlar, sosyalleşsinler. Tabii şimdi boğadayken Venüs çok böyle hareket edeyim, gideyim, sosyalleşeyim diye bir şey olmaz arkadaşlar. Mars'ta Başak'a geçmeye hazırlanıyor. Biraz böyle bizi ite kaka ya da çok sevdiğimiz, çok bildiğimiz, bize iyi gelen yerlere gitmek iyi olabilir. Oğlaklar daha çok biraz böyle ev ortamı, düzen ve dediğim gibi oğlaklardan bahsettim. Biraz daha çocuklar, hobiler ve hani aşkta, flörtte bu alanlardan hayatlarına birileri girebilir. Aslanlar daha kariyerle ilgili konularda. Şimdi aslana ve akrebe zor, kovaya zor etkileri var. Akrebin şöyle, iş olunca zor, aşk olunca güzel. Aslan ve kovaların da şöyle bir şey var. Direnç, hani böyle belki tarzlarından çok farklı insanlar ya da bazen oluruz ya biz ilişki yaşamak istemeyiz, hayatımıza daha böyle hayatında biri olan ya da daha biraz böyle yara bandı olan insanlar gelir. Öyle bir şey var, olayların süreçleri var. Biraz dikkat etsinler. Özellikle taşınma, yer değiştirme kovaların gündemi olabilir. Belki evleriyle ilgili bir radikal değişim, hani boyadır, bir duvardır. Bazen geliyor bana, keşke biraz boyadan anlasam, şu tek duvarı şu renge boyamak gibi falan. Bir minik değişiklikler, farklılaşmalar ya da böyle yazlık tutma, yer tutma, bir lokasyonla ilgili bir kararları olabilir. Aslanların kariyere dikkat etsinler. Güvenmedikleri insanlarla kesinlikle ne projelerini bahsetsinler ne işlerini bahsetsinler. Venüs onlara daha farklı çalışıyor. Parayı birinci öncelik yapsınlar.
Bir tek biraz az bahsettiğim Başak oldu sanki ve balık. Balıktan hiç bahsetmedik. Başaklar bir eğitim, böyle kendilerini geliştirecekleri bir girişim, bir projenin içinde yer alabilirler. Bu anlamda çok kıymetli Başaklara ve Başaklar da tabii ki de çok iyi gelecek. Ve hatta bence her şeyi paraya, ticarete çevirebilirler. Danışmanlık işi yapıyorlarsa yine bu dönem onlara fırsat sağlar. Bayağı verimli olur onlar için. Balıkların ise bol bol seyahat edecekler. Balıklara da iyi gelecek bu Venüs Boğa yükselen balıklarda. Fakat kardeşlerine kefil falan olmasınlar. Yani kardeşle ilgili konularda tabii insan güvendiğine gidecek ya, çok fazla güven hissetmek isteyebilir kardeşleriniz. Size gelebilir. Bunun da bir altını çizelim efendim. Tekrar dediğim gibi çok güzel zamanlar, çok kıymetli zamanlar. Lütfen her gün değerlendirelim. Bunlar böyle güzel şeyler gelmiyor. Genel olarak Haziran ayı çok fena değil ama sadece 15'i çok zor bir açı var. Hani Uranüs Mars karesi. Bizi böyle o Akrep dolunayı gibi zorlayabilir. Biraz dikkat edelim ama onun dışında artık hani farkındasınızdır. Hayat daha rahat gidiyor gibi oluyor. Yani bir şeyleri daha kolay hallediyoruz gezegenler ileri olunca. Ve artık bu dünyada bu şekilde yaşamaya da biraz alıştık diye düşünüyorum. Böyle sevgiyle kalın, hoşça kalın, kendinize de iyi bakın. Bay bay.